Selamlar, hoş geldiniz. Bugün Senua'nın, Hellblade'in tahminimce son bölümünü çekeceğiz. Ee, bakalım başımıza neler gelecek. Finale yaklaştık mı bilmiyorum. Hikaye çok güzel ilerliyordu. Gayet güzel bir oyun. Almanızı çok tavsiye ediyorum. Çok beğendim ben. Bakalım. Haydi oyuna geçelim. Şimdi o açamadığımız bir büyük bir kapı vardı. Sanırım oraya gideceğiz. Buraya gitsem mi acaba? Bakacağım sadece. Acaba ters... Yo, biz buradan gelmiştik. Yemin ediyorum oyunu A S M R'cı ablalara yaptırmışlar ya. Kulaklığı yalayan ablalara yaptırmışlar oyunu. Aa. Aa. Anne! Galena'ymış. Galeyana getirdiler bizi. Anne! Hayır, bir şey söyleyeceğim. Benim annemin yüzü niye orada burada? Hayırdır? Annemden ne istiyorsunuz? Ah be yavrum be. Kim bilir ne oldu da sen psikoz hastası oldun.
The gate. No, it's dangerous. It's dangerous. Don't open the gate.
Açma diyorlar. Ama açtım. Artık çok geç. Aa, Ölüler Diyarı'na girdik. Anne. Dillion, burada mısınız? Ben geldim. Aa, Aa, manitamızı bulduk.
The control
Ay ağlayacağım. Tüylerim diken diken oldu.
to smother your fury, your darkness within. You fought for your dreams.
Ay çok üzüldüm ya. Vallahi çok üzüldüm ya. Bekle bekle, ben onun ruhunu bir şekilde geri getireceğim.
They can break you apart.
Kılıcında hala atan bir yürek var.
Through this darkness you will find worse than death.
Önüne ne çıksa siker atar yani şu an. Amel defterini kapatır.
Can you to surrender?
Sen kimsin? Lan! Gelin gelin.
The gods made you a warrior for a reason.
Gelin şu an Senua önüne gelin koyacak.
It's your calling.
Gelin. Müzik çok iyi. Ananın sikerim. Ama. Koru.
Into darkness brings another chance.
<gasps> Altıma sıçtım ya. Gel gel. Gel abicim gel. Gel buraya bir tane gel. Oradan çıkacağız, bir şeye bakacağız bence.
They say she's easy to recognize.
Bunu buraya boşuna koymamışlardır diye tahmin ediyorum.
Half half colored flesh, and her face menacing and grim.
Aa, bu da buradaymış. Aa, Senua kalk. Biri geldi. Kalk kız, komşu geldi.
The sword.
Elden Ring'de oyunu bitirmiş kızım ben.
Pick it up. Fight the darkness. Fight it.
Souls oyunu oynayan kızım ben. Bunu da alırım.
Aynen. Aynen aynen. Aynen.
You must accept.
Vallahi bizim manitamızı çağırmaya gelmişler. Bu saatten sonra bize bir şey koymaz. Beynimizde mi konuşuyormuşuz normalde? Biz kendi kendimize... Aa, beynimizde mi her şey? Beynim yandı şu an. Biz delirmişiz. Ay hayır ya. Her şey bizim beynimizde miydi şu an yani? Rüya mıydı? Her şey bir rüya mıydı?
Go on.
Ah be Dillian. Sana ben ezelden yandım lan. Ay ne güzel bir yere geldik ya.
If only she could do the same.
Dillion'la biz buralarda mı takılıyorduk?
See the world through eyes anew. I am leaving!
Kaç kız evden, kaç kocaya kaç. Babamı niye dinlemişim? Size mi soracağım lan? Dinlemek istemedim, dinlemedim. Size hesap mı vereceğim lan? Dillian buradayım, Dillian, Dillian. Geldim aşkım, geldim. Geldim Dillion'um, geldim. Ya bir dur bir yerinde çocuk be. Başlayacağım ha. Anasına git zaten. Kız senin için neler yaptı, sen kaç. İki dakika ne yapıyorsun aşkım desen ölür müsün?
Dillian!
Gel buraya. Gel diyor bir de ya. Ayağına çağırıyor. Oldu paşam. Bir de ayağına çağırıyor. Yürü kız.
Disappeared. You've lost him to the sea.
Altıma sıçtım. Ne bağırıyorsun gerizekalı? Şaka mı bu şimdi? Donuma sıçtım.
Your father cannot darkness.
Dillian. Kızlar susar mısınız? Eniştenizle konuştum. Kıskanmayın fesatlar. Fesat köpkeler. Kıskanmayın. Eniştenizle konuştum. Beni seviyormuş öyle söyledi. Sen benim için bir hediyesin falan dedi. Kendinize gelin. Siz de olmadığı için kıskanıyorsunuz. Ağlamayın kuduruklar. Neyse.
The marks of the plague were on the babes as they came out of the
Veba. Aa, biz acaba lanetli değil de veba mıyız? Lanetlendin sen diye kıza şekil şukul yaptılar bence.
She can almost taste
Ee, tadını alıyormuş. Ağzına niye sürdün ayol?
Not everyone can.
E şimdi çocuğa biz sarılırsak leş gibi kokacağız, bok kokacağız.
Spring day when she...
Yeter ama ya. Bu ne ya? Herkes kavuştu, bir bunlar kavuşamadı. Yeter. Dillian yine bizi kandırdı. Amık Dillion'ı. Bir şu kıza bir öpeydin, sarılaydın, bir koklaşaydınız ya. Ya yeter ama Dillian neredesin?
What's she doing? She's lighting the torch. It's not gonna.
Susun be, ne yapayım başka? Gerizekalılar karanlığı uzak tutmak için ne yapayım? Ağzımı sıçıyor, siz oradan izlerken iyi tabi. Biz burada ebemiz miyavladı? Ebemizi miyavladılar anasını satayım. Ne yapacağım başka? Tabii ki de meşale yakacağım. Bir de gülüyorlar. Komik mi lan?
Have been done.
Dillion'ın kafasını düşürdü. Ah be kızım be.
Now I can see you.
Dillion'ın kafa gitti. Dillion kafan nerede? Öf, kim bilir kafayı nereye düşürdü. Kim bilir nereye düşürdü. Kırıldı mı, kırılmadı mı? Bilmiyorum yani. Kafa nerede bilmiyorum. Abi kapı daha başlayacağım ha, yeter. Abi bu tanrı kılıcı değil mi? Nasıl kesemiyorum ben bunları? Şaka mı ya? Sıkıştırıyorlar beni. Tamam. Ne olur son kapı olsun çünkü sıkmaya başladı bu durum. Yeter.
Come into my shadow.
Kalk. Yendim. Kur'an'ı yırtan fare. Yendim seni. Kafama kadar ulaştı. Ya.
Find a good position. Let them surround you. She's here.
Uf.
After Hela.
Bunlar bu kadar zorsa Hela'yı bilmiyorum.
Where is she?
Hela ağzımıza sıçacak. Arkada bıraktık kızları, yapacak hiçbir şey yok. Ben bunu kesemem. Merhaba Hela abla. Ablacığım merhabalar. Selamun aleyküm.
She defied you!
Ben bunu kesemem.
And so you killed her!
Bunu ben nasıl keseceğim ayol? Ay nasıl keseceğim ben bunu?
I know he's You took him from me!
Ver Dillion'u artık.
You have him!
Ver artık, ver. Aa küçücük oldu. Yenilmem mi gerekiyormuş? Bayağı iyi savaştım ama. Hela. Hela ablanın simit, bel simitleri var. Ah be. Ver artık şu çocuğu şu kıza, yeter ya. Yani biz boşuna mı uğraştık? Boşuna mı oynadık yani Dillion'ı kurtaramayacaksan? Biz niye uğraştık bu kadar saat? Madem kurtaramayacaksın biz bu kadar saat burada ne yaptık? Allah'ım ya. Sinirlerim bozuldu bak. Delirdi kız. Yedik psikozları, psikozları geldi psikozları. Hayır. Sacrifice. Kendini feda edecek.
Ulan o kadar canavarla dövüştük. He- karı bir tane kılıcı soktu sadece.
I learned the hard way.
Bu şey gibi oldu. Harry Potter'ın sahnesi gibi. Ölümün gözlerinin içine bakmalı ve bir arkadaşmış gibi onu kabul etmeliyiz. Harry Potter. Kız öldü ya. Hiç hayal ettiğim gibi olmadı. Hiç hiç yani. Sıfır. Hiç hayal ettiğim gibi olmadı. İnşallah Dillion'ı bari diriltir diyeceğim de Dillion da bu sefer Senua'yı kurtarmak için savaşacak. Ya da bu Senua. Bence bu kız Senua ya. Öyle hissettim ben. Sanki bu Hela Senua.
Only to return to the sea.
Ben bir daha oraya inip alamam kafayı. Kimse kusura bakmasın. Senua'ydı değil mi bu? Evet. Biliyorum abi.
Goodbye, my love.
Hayır, çocuğu niye kafasını bıraktın? Gömeydin bari.
Do not one
Ya da külünü denize falan dökeydin. Böyle bir şey yapaydın.
Mother leaves us. Follow us. We have another story to tell.
Yok ben ben gel ben yok. Mm-mm. Ben gelmeyeceğim. Sen git önden. Ben son ben sonra gelirim. Kendine cici bak Senua. Ben gelmeyeyim, sağ ol, sağ ol. Bir serinin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Gerçekten bu oyun beni çok etkiledi. Çok beğendim. Ama sonlara doğru artık ee, yeter be, ne kadar çok canavar kestik. Birazcık da boss keselim <laughs> oldum biraz. Ama çok beğendim. Gerçekten hikaye olarak, görsellik açısından çok güzeldi. Mekaniklerine çok zor alıştım. Ama ben mutluyum bu seriyi yaptığım için. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha başka güzel oyunlarda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.